Arkadaşlar bugün en düşük megabayta en iyi kaliteli araba oyunlarından birini oynuyoruz. Araba oyununun ismini vermeyeceğim. Reklam olmasın. Arkada zaten yazıyor. Koskocaman bak. Bu çok düşük megabayta yükleyebileceğiniz en kaliteli araba oyunu. Hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi şuradan ödüllerimizi alalım ilk olarak. Bu arada güzel bir beğeni gelirse bunun serisi baya baya ilerleyecek. Çünkü sevdiğim bir oyun. Eğlenceli oluyor. Kaç gün bekle ne? Beşinci gün yüzde elli indirimli set var. yirmi sekizinci güne özel süper araba bedava al. Ferrari süper araba mıydı ya? Oluyor muydu? Bilmiyorum ki işte. Araba bilgim aşırı fazla iyi değil. Hemen bölüm iki. Şurada yeni bir arabamız lazım. Araba almamız lazım. elli altın külçesi. Kazanırsam deneyelim. Burada ses gelmiyor olabilir. Oyun gerçekten sesli ama. Çok aşırı iyi oynadığım söyleyemez ama oynuyorum işte öyle. Eğlencesine oynuyorum. Profesyonel değilim. Hatta iyi bile değilim desem yalan olmaz. Şurada kapı kırma falan detayları gerçekten baya baya sevdiriyor oyunu. Şey ağırlıklı böyle kaliteli bir şey. Kasmıyor nedense. Şöyle bir oyun kasmıyor abi, şaka gibi. Oh, altın külçe kazandık. Ka- en kazanamadığım şey bu arada altın külçe. Günün yarışı.
Yarışını yaptık. Paralı bir ödül olması lazım. Ne? yüz altın külçesi. Ben bunu yükseltirsem oluyor mu yani? Deneyelim o zaman. Benim param da var. Buradan. Motor sesi güzel. De. Kart nasıl veriliyor? Oynayacağız ama neydi? İlk baştan başlasam para veriyor musun? Bakalım. Vallahi inşallah olur. İnşallah veriyordur. Çünkü ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum. Başladım bir işte bir on gün falan oldu. İlk gün şu arabayı alırsın. İlk gün rahat alırsın. İçeriden daha havalı böyle ama daha da zor oluyor tabii. Şöyle brr. Brr. Bak dönüş alamayabilirim. Ha, bu arada tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Siz de benimkini kutluyorsanız çok teşekkür ederim. Ama tüm çocuklarım vallahi yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Seviyorum yirmi üç Nisan'ı kutlamayı. Para verdim mi? Para veriyor musun? Çok az. O zaman zor görevleri yapalım. Bunu bir yapsam kaç lira verir? Biraz bu zor bir seviye birazcık. O yüzden odaklanacağım. Konuşmamaya çalışacağım.
Bayağı az para veriyor. Şimdi neymiş? Bakalım şurada kontrol yüz istiyor. Yarış, şu yarış yapsak. Bakalım bu neymiş? Bunu bilmiyorum. Ara sıra konuşurum bunda da. Bin kesintisiz drift yapılır. Bakalım bin bitti. Şuradan güzel bir drift skoru elde edebilirim bu arada diye düşünüyorum. Risk drift. Tüm, tüm drift şeylerim gitti. Bismillah, küçük arabalara çarpmayalım. Şurayı bir güzel alabilir miyim? Cık, alamadım. Düzeltelim. Güzel alamıyorum ya. Şurası çok iyiydi. Şurayı güzel aldım. Kabul edin.
bin üç yüz seksen sekiz lira geldi. Güzel. Bunu yaparım. Hassasiyet yarışları. Buraya gel. Bana gel. Gözlerimin içine bak. Beni görebiliyor musun? Ben de seni görebiliyorum. Eyvah. Biriyle mi yarışacağım? Nikona Tanaka. Teneke misin oğlum sen? Tanaka. Çanaka. Bak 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 bak. Abin drift. Abi abi abi. Abi tamam. Abi ben driftçi değilim ha. Tamam, o kontrol şeyi lazımmış buraya bu arada. Çünkü dönemiyorum nedense. Dönemiyorum. Kolaydı. Kolaydı, bayağı kolaydı. Ama dönemiyorum işte, öyle bir sıkıntı var. bin lira artı güzel bir para elde ettim. Liam Boss. Hadi bakalım. Eyvah, bir saniye. Bu o yol mu? Burada çok güzel drift atılır ama çok kayıyor. Baksana baksana. Ama çarpma çarpma ama çarpma. Şu arabayı bir düzeltebilir miyim? Çok sıkıntı bir ya. Bak burayı yapamayabilirim. Büyük bir ihtimalle yapamayacağım. Çünkü çok dar. Kontrol şeyini almam gerekiyordu.
Abi niye gitmiyor ki? Yes sir. Abi gördün mü? Abi gördün mü? Abi çok zordu. Çok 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 zordu bak. O kadar zordu ki anlatamam. Liam Voss. Hareketlerin fena değil ama havalara girme. Beni yenmek bambaşka bir seviye. Hadi bakalım. Ay korkuyorum, çok korkuyorum. Ama güzel para geliyor. Liam Voss amcayı yenebilirsek güzel bir para kazanabilirim. Ama video bitir. Oo, oh, oh. Bu galiba çok daha iyi bir araba ama Liam Voss amcayı geçtim. Bir de bu harita mı? Eğer bu düşündüğüm haritaysa Liam Voss amcanın beni geçmesi imkansız. Ben bu arada da iyiyim. Bu arada da bayağı iyiyim. Bu arada da bak. Yeni biraz sink. Bak kesintisiz drift skoruna bakar mısın şu an? Kaç kesintisiz drift. Abi bak. Liam Voss amca. Burada beni yenmen imkansız. Bu arada avucumun içi gibi biliyorum. Kim gelirse gelsin tokatlarım. Bunu hak ettin. Şimdi bin toplam risk. Of of of. Bunu yapabileceğimi zannetmiyorum. Bunu yapabileceğimi hiç zannetmiyorum. Çünkü bu harita, bu harita aslında şu bin drift risk, bin drift skoru olabilir. Ama yanarsa bir şey olmuyor değil mi? Bak şöyle bir drift. Bu risk değil de ne dayı o zaman. Tamam ben böyle drift atmaya devam. İlk defa hiç çarpmadan aldım bu dönüşü. Mutlu etti.
Aha, on altı dakika olmuş. Eyvah. Neyse bakalım. Kayıt yükleyebilecek miyim? İnşallah öyle bir şey kalkmıştır. Yoksa keseceğim videodan biraz. Hadi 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 hadi. Bir dakikam vardı. O risk skor baya baya iyi olmuş. Şimdi maçı kazanmak kaldı bir tek. Bas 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 bas. Evet gençler, ee, inşallah video yükleyebilirim. Çünkü çok emek verdiğim bir video oldu. Bu videodan bu kadardı. Belki bir seri daha çekerim. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle hemen kapatalım. Bay bay.